Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu iki oynayacağız. Bakalım kayıtta mı? Aynen kayıttaymış videomuz. Oyna diyoruz. Maça başla. Hadi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Bayağıdır kafa topu video satmıyordum zaten.
Top yükseklik kazandı. Çok hızlı bir gol.
Golümüzü attık. Eren Ark sıfır yedi otuz sekiz benim zaten.
Şansını üst taraftan deniyor. Golü engelledi. Ceza sahasına doğru. Bu kez kafayla gol geldi.
Ah, gol yedik arkadaşlar ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top direğe çarptı.
Kendi kalesine var.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Uyarılar arttı. Yoksa maç iki bir.
Aa, iki bir arkadaşlar, nasıl olur ya?
Havadan vuruş.
Zaten bayağıdır oynamıyordum. Unutmuşumdur ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Güzel bir maç izliyoruz. Boşa özel güç harcama. Bomba! Bakalım kimde patlayacak? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu maç sürekli direği dövüyor. Yukarıdan gol peşinde. Maçı yarıladık.
Yemem.
İnanılmaz bir gol.
Aa, üç iki. Ben atıyorum, o atıyor.
Nefis. Bak bir. Bakalım beraberlik golü gelecek. Ters yönle yönler şaştı. Her şey henüz bitmedi.
Aa, dört iki.
Süper bir gol.
Ya bayağıdır oynamıyorum.
Şansını üst taraftan deniyor.
Dediğim gibi.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Gol.
Maçta vurdu ve gol. Oradan golü var. Rakibini şaşırtabilecek mi? Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Golü üstten arıyor. Top direğe çarptı.
Ya beş üç arkadaşlar, dediğim gibi bir iki üç aydır oynamıyorum ben bu oyunu.
Gol geldi. Gol geldi. Sürekli doksanı görüyor. Gol! Aman Allah'ım direği gördü. Son saniyeler. Havadan vuruş ve son düdük.
Yenildim mi ya? Yok.
Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara
Berabere mi? De. Evet, hemen reklama geçeceğim.
bakmalı.
Kaybettim ya. Nasıl olur? Kaybedemem ben maçı. Olmaz ya. Neyse hadi ikinci maçımıza geçelim.
Küçük. Jilet maçı.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
<coughs> Enes Pura kimmiş ya?
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Maç golle başladı. Yerden sert vuruş.
Hadi kardeş atacağım mı?
Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Lan lan.
Topu sürüp gol arayacak. O nasıl bir şut?
Has. Siktir ya. Aa, özür dilerim arkadaşlar.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşu geldi.
Küfür etmek istemem ama oyunu oynadığımda ben öyle küfürler ederim.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Zıp, hakem kale önünde gol.
Pardon.
Rakibine soğuk bir gol hediye etti.
Bu ne?
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz on beş dakika önce abone videosu attım.
Rakibi sahasına bekliyor. Yok böyle bir gol.
Hiçbir yeniyoruz.
Havadan vurdu.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Skor üç iki. Maçı yarıladık.
Ya ben bu adamı çok fena döverim ama.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Beraberlik golü her an gelebilir. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Ya ne rakibin hata yapmasını.
Direkten döndü. Fark çok az.
Ya arkadaşlar zaten kalenin orta sahası şuradasın.
Süper bir gol. Buzladı.
Lan ya.
Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Durum
Oha ya, oha ya.
süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Sürekli doksanı görüyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Ya yeter ama ya.
Kale duvarı gibi.
Of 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 of.
Gol, gol, gol. Havadan vuruş.
İki maçtır kaybediyoruz ligden.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
İyice düşeceğim ama.
Direğe çarptı.
Ya git git git.
Topu havada tuttu. Maç bitmek üzere.
Yes be, gol.
İşte son düdük.
Beraberliğim geldi mi lan? Ya ama gitti ya. Kaybet.
Zor mücadele bitti.
Ya nasıl?
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Ya olamaz ya, ben atmıştım ama. Ya. Abi korktu gitti. Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Bayağıdır oynamadığım için böyleyim yoksa. Ya.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Başlarım güzel maçına. Kafa topunda hangi maç güzel olmuş?
Şansını üst taraftan deniyor.
Ya var ya.
Kafasıyla vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten dön.
Gol ama.
Maç bir sıfır. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ya var ya arkadaşlar ben bu o kadar oynamak bile istemiyorum.
İşte gol! İşte gol! Büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Acaba vurdu ve gol!
Gol! Evet gol. Gol oldu.
Üstten gol peşinde.
Gol olsun.
Mükemmel bir kafa golü. Alta doğru vurdu.
Siz yediremiyor tabi.
Ağları deldi. Çok zevkli bir maç oluyor.
Özür dilerim yani ben bu oyunda ayıp düşünmesi argo, argo laflar.
Yerden gol arıyor. Ve top ağlarda.
Topu kendi direğine çarptırıyor. Top ağlarda ve gol. İyi vurursa gol olur. Gol geldi. Gol geldi.
altı iki öndeyiz.
Atak başlatmaya çalışıyor.
Uf, attı.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Şimdi son dakika gelişmesiyle
Yerden gol peşinde. Fileleri havalandırdı.
can kaybı yedi yüz yirmi beş olmuş.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Gelişim ne olur evde kalalım.
Maçın son otuz saniyesi.
Hayat eve sığar.
Direkt. O nasıl bir şut?
Allah kahretsin ya.
Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu.
Hadi hakem ya, ne bekliyorsun?
Süper kurtarış. Topu sektirerek zaman kazanıyor.
Hay hakem gibi var ya.
Top neredeyse tribünlere gitti.
Seni hakem yapanın tükürüm
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Bu golün çıkar.
Ya olmaz olmaz, hayır ya. Şş.
Sürekli doksanı görüyor. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı.
Kazandık be. Yes.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Koronavirüs nedeniyle genel toplamda yedi yüz yirmi beş vatandaş hayatını kaybetmiş durumda.
Evet şimdi
Tabii ki kayıplarımız var ancak iyi haberler de gelmeye devam ediyor. Bunu da
başka bir oyun oynayalım.
bugün itibariyle son yirmi dört saatte iki yüz elli altı kişi sağlığına kavuşmuş durumda.
P E S iki bin yirmi mobil mi?
Tabii ki gözetim altında tutulmalar devam ediyor.
Tamam. Bu videoda böyle olsun.
Genel toplamda ise bin beş yüz
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki video için like atıp abone olmayı unutmayın.
enteresan ve yoğun burası da oldukça önemli çünkü.